Erzurum'un Aziziye ilçesinde bir kesimhanede görevli veteriner hekim Recep Kağızmanlı, pasaportu olmayan bir hayvana rapor düzenlemediği gerekçesiyle darp edildi.
Şiddette karşı karşıyalar.
Türk Veteriner Hekimleri Birliği Başkanı Ali EROĞLU konuya ilişkin yaptığı açıklamada gerçekleşen eylemin meslek onuruna ve toplum sağlığına yöneltilmiş bir saldırı olduğunu ifade etti.
Bıçaklanarak hunharca katledildi.
EROĞLU, Yozgat'ın Sorgun ilçesinde de mezbahada veteriner hekim Volkan Lale'nin bıçaklı saldırıya uğrayarak öldürüldüğünü hatırlatarak veteriner hekimlerin şiddetle karşı karşıya kaldığının altını çizdi.
Bilindiği gibi daha önceden Yozgat Sorgun'da bir meslektaşımız Sorgun mezbahasında görev yaparken halkın sağlıklı gıda tüketmesini için görev başında bıçaklanarak hunharca katledildi. Darp olayları, çeşitli şekillerde saldırılar, bıçaklı saldırılar, tehditler, hatta silahların çekildiği çeşitli vakalar da yaşadık. Bunlardan en son bir acı bir olay daha oldu. Birkaç gün önce Erzurum'da bir özel firmanın kesimhanesinde görev yaparken kamu veteriner hekimi bir arkadaşımız yine darp edildi. Tabii ben arkadaşımızı aradım, geçmiş olsun dedim. Oradaki yetkililerle, mesleğimizin yetkilileriyle görüştüm. Mezbahaya gelen hayvanların sağlıklı olduğunu kanıtlayan bir pasaport vardır. İl içerisinden mezbahaya getirilen hayvanlar kesim için pasaportunu göstermek zorundadır. Pasaport demek o hayvanın sağlıklı olduğunu, orada bir anlamda kimlik kartı gibi hayvanın sahibi ve sağlıklı olduğunu belgeler. Veteriner hekim meslektaşımıza bir rapor isteniyor, düşüm raporu. Kendisi de hayvanın pasaportunu istiyor. Bu birkaç gün önce kesilmiş. Pasaportu olmadığını söylüyor. O da hani pasaportu yoksa ben rapor veremem diyor ve bunun üzerine de bir saldırıya uğruyor.
Veteriner hekimlerin sağlıkta şiddet yasası kapsamına alınması için gerekli yasal düzenlemelerin ivedilikle hayata geçirilmesini talep ettiklerini aktaran EROĞLU, yetkilileri bu konuda sorumluluk almaya ve etkin tedbirler alarak şiddeti önlemeye yönelik somut adımlar atmaya davet ettiklerini belirtti.
Sağlıkta şiddet yasası bir türlü veteriner hekimlere yer verilmeyince en azından caydırıcı olması açısından onların veteriner hekim meslektaşlarımızın güvenli, kendilerini güvende hissederek görevlerini yapabilmesi için işte biraz önce söylediğim Sorgun'da yaşanan olayda da yine mezbahada Benzeri bir durumdan dolayı arkadaşımız hayatını kaybetti. Bunlar yani gün geçmiyor ki bize bir fiili ya da sözlü saldırı gelmesin, haberi gelmesin. Onun için bir an önce yetkililerimize tekrar buradan seslenmek istiyoruz. Veteriner hekim meslektaşlarımız aslında insan sağlığına hizmet eden temel sağlık hizmetlerinde yer alan meslek grubudur.